Merhaba sayın seyirciler. Bugün sizlerle birlikte iki takımın maçını değerlendireceğiz. Sol tarafta Demir, Canefe, Yağız, Cihan, Savaş, Kuzey, Buğra'yı görürken sağ tarafta Serhat, Çağlar, Süsler, Mete, İhsan, Görkem, Umut'u göreceğiz. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, başlama vuruşumuzla maç başladı. Cihan anasının amına attı. Güzel bir başlangıç Cihan'dan. Evet. Süslerden uzun bir pas geldi. İhsan'ın boyunu açtı tabii ki. Yağız. Yağız'dan bok gibi pas. İhsan ne yapıyor? Evet. Bir sikim olmuyor şu anda. Çağlar aldı. Kürt. Evet. Kürt'te top. Dribbling yapma peşinde Kürt. Kürt geri döndü. Mete'de top. Mete'den Mete nereye attı ya orospu çocuğu? O neydi amına koyayım? Hiç atmasaydı keşke. Neyse, üzülmeyelim, üzülmeyelim. Evet, Cihan Yağız'a verdi. İhsan önde pres yapıyor. İhsan. İhsan'ı yatırdı. Oo, Mete omuzu koydu. Amına koydu Mete. Mete çekti. Mete bıraktı. Vur onu. Hareketini sikeyim Görkem. Yaptığı hareketlere bak. Piç kurusuna bak. Kendi futbolcu amına koyayım. Mükemmel bir bok gibi bir pasmış arkadaşlar. Direkt dikti. Çağlar'dan evet. Mete de şu an top. Mete orası evet. Orada ne oluyor amına koyayım? Çağlar aldı. Kürt Çağlar yine topun peşinde koşuyor. Kuzey bir şeyler yapma peşinde. Hop ananın amı Görkem ne yapıyorsun amına koyayım? Gol olacaktı. Süsler dikti, sorun yok amına koyayım. Evet, İhsan yine bir şeyler peşinde. Cihan aldı herhalde. Çağlar Kürt amına koydu bir şeylerin. Mete de top evet. Mete çok güzel ilerliyor. Mete çok güzel ananın amına koyayım. Cidden bu takımdan bir sikim olmayacağı belliydi zaten. Evet, Cihan'da top. Yağız'a verdi. Yağız ayından açtı ama koşuyor evet. Evet, yakınlaştık oraya. Bu kim amını? Süsler bir şeyler denedi. Çağlar! Çağlar ne yaptın? Ne yapıyorsun? Aptal piç. Yaptığı hareketlere bak. Takımın anasını sikti dakika bir ya. Evet neyse. Süslerden amına koyayım gol oluyordu lan. Ay amına koyayım. Evet. Görkem'de top. Görkem'den güzel bir pas, Mete'den bok gibi bir kontrol. Mete. Mete de top. Mete topu bekletiyor. İhsan'a verdi. İhsan klas bir pas. Mete yine bir sikim yapmıyor. Ver derken mükemmel bir pas. Görkem bitir artık. Bitir şu topu, vur vur. CRF'den güzel bir kurtarış bu arada. Evet, Cihan'da top. Evet, çok güzel geldiler. Serhat mükemmel kurtarıyor. 90'a giden topu Serhat adeta çeliyor. Evet, kornerdeyiz arkadaşlar. Korner. Yok, korner değil. Evet arkadaşlar, Canefe'de top. Herhalde Canefe'dir bu. Canefe'den güzel bir pas. Kuzey indirdi. Buğra! Buğra Serhat'ın amına koydu. Amına kodumun çocuğu. Çok güzel vurdu. Çok güzel vurdu arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, geri maç başlıyor galiba. Bir şeyler oluyor. O kim bilmiyorum, pas verdi. Yağız'da top. Yağız vurdu. Oo, tamam. Yani küfür etmeye gerek yok. Hiçbir şey yapmaya gerek yok. Yorum yapmaya bile gerek yok diyorum sayın seyirciler. Evet, galiba süslerde top. Bu kim? Yok, Mete'deymiş. Şişkoluğundan belli oluyor zaten. Mete'den mükemmel bir pas. Görkem. Görkem topu kontrol edemedi. Bu kadar leş bir oyuncu nasıl halı sahaya gelebilir anlamıyorum. Buğra'da top. Buğra Yağız'a verdi. Yağız kontrol. Yağız koşuyor. Yağız pasını verdi. Serhat mükemmel açılıyor ya. Mükemmel. Yani çok iyi bir oyuncu. Evet, korner. Evet. Evet. Herkesin hatası olur. Herkes hatasız kul olmaz derler. Yapacak bir şey yok. 3-0. Yapacak hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Olur. Olur öyle şeyler. Olur. Üzülmeyin dostlar. Her şeyin çözümü vardır diyoruz ve maç geri başladı. İhsan da top. İhsan çok klas bir pas. İhsan mükemmel oynuyor. Umut bir şey yap. Mete'ye verdi. Yine hiçbir şey yapmıyorlar. İhsan'ın pasını değerli. İhsan'ın top. Lan bekleme, bir şey yap. Savaş aldı. Bitti. Bitti. Atak bitti. Mete de top. Mete çekti. Vurdu. Güzel bir vuruş ama evet yani. O kadar da güzel değilmiş. Güzel olsa gol olurdu moruk. Evet, Cihan başlıyor. Evet, yine Mete top. Mete evet dribbling yapıyor. Bomboş sahada dribbling yapıyor. Pas ver biraz istiyorsan. Mükemmel bir pas derken Çağlar koşamıyor. Ama Çağlar'ın yapacağı bir şey yok. Mete'nin de ayağı bok gibi, yapacak hiçbir şey yok yani bu pozisyona. Evet. Amına koyayım. Evet. Sarı kart Kuzey'e burada arkadaşlar. Kaleci sakatladı. Hiç utanmıyor. Piçe bak bak bir de. Rol yapıyor. Rol yapıyor. Role gerek yok arkadaşlar. Evet, Buğra'da top. Buğra verdi. Umut. Umut çekti. Mete'nin önünde kaldı. Bitirir mi Can Efe? Yine evet. Leş hareketlerine devam ediyor arkadaşlar. Hiç utanmıyor takımda olmaktan. Hiç utanmıyor. Hiçbir katkısı yok. Üzülüyor. Adeta üzülüyor. Yapacak hiçbir şey yok. Şaka yaptım, üzülmesin çok. Evet, Yağız'da top. Yağız evet ayağından açtı. Cihan da. Cihan gelişine vurdu. Yine mi Serhat? Yine Serhat. Allah'ım bu adam ne yapıyor ya? Yine 90'a gideni kurtardı ya. Evet, korner şansı. Korneri açtılar. Evet. Yine Serhat, yine Serhat, yine Serhat. Mükemmel toplar kurtarıyor. Bu maç şu anda 7-1 değilse Serhat'ın işi. Evet arkadaşlar. Nerede top, nerede?
Top nerede? Kuzey yine beleşler attı. Topu ben bile görmedim. O kadar beleşti ki gol. Topu ben bile görmedim. Yani beleşti çocuk size yapacak hiçbir şey yok arkadaşlar. 4-1 evet şu anda Mete Görkem çok iyiyiz falan filan. Ya amına koydular ortadan. Görkem derken sinirlenmiş Görkem belli. Çalımı güzel attı, güzel açtı. Lan bitirin şu topu da Allah aşkına, ortada bomboşsunuz ya. Neyse Mete de kontrol ediyor. Abi bu takımdan hiçbir şey olmaz diyorum sayın seyirciler. Evet orta geliyor. Orta gelecek herhalde. Orta geldi, kafa gol. Buraya şarkı eklemeyi unutmuşum. Ben buraya şarkıyı bir sonra şu an siz şarkı diyorsunuz, ben şarkı eklemeyi unutmuşum. O yüzden hiç havaya giremedim. Kusura bakmayın. Evet İhsan. İhsan tabii Cihan'a geçemez. Çok normal. Yani geçebilir tabii de biraz fizik farkı var biliyorsunuz ki arkadaşlar. Evet Cihan. Görkem. Evet arkadaşlar Görkem takımı yani ayağında topu açtığı için Çağlar gibi durumda gol atmak istemediğinden öyle yapmıştır diye varsayıyorum. Yoksa o kadar kötü atamaz herhalde. Evet. Savaş koşuyor. Savaş. Oo, biraz yavaş at istiyorsan. Buğra sigara içiyor falan. Evet Buğra çekti. Güzel. Güzel bir atak kondisyonu. Kondisyonu değil. Görkem. Artık bitirin burayı. Bitirin. Mete bomboşta. Görkem kendim gideceğim diye. Görkem çekti ve gol. 4-2 yapıyor. Görkem takımına bir nebze umut getiriyor. Ama 4-2 yani buradan dönmesi aslında çok zor bir şey. Kesinlikle olmayacak diye varsayıyoruz. <laughs> Evet. Güzel bir pas ama yine bu kim? Görkem tutamıyor. Klasik abi. Görkem'den mükemmel bir orta. İhsan. Ah be. İhsan. NT. İhsan çok güzel oynadı arkadaşlar burada. Görkem biraz daha İhsan'ın kafasına doğru atması lazımdı. Evet. Görkem verdi. Umut. Umut. Biraz yavaş. Umut. Kime attı acaba pası? Arkadaşlar Kuzey'e geldi top. Şu golün beleşliğine bakar mısınız? Yani hani tamam güzel 5-2 yaptınız falan. Şu golün beleşliğini kimse sorgulayamaz bence. Bu kadar leş bir oyunla. Neyse arkadaşlar sakiniz. Evet yarın takım 5-2 öne geçti. Helal, çok iyisiniz şu anda. İlk yarı sonucu 5-2. Şu anda herkes şey düşünüyor. Abi maçın ikinci yarısını iyi oynuyoruz. Çünkü arkadaşlar hiçbir zaman ümidinizi kaybetmeyin. Bu halı sahayı yapma sebebimiz buydu. Bilerek avans verdik. Görkem ve Mete ile ben bundan önce konuştum tabii ki. İlk maç yani ben hep gol yeme üzerineydim. Şimdi arkadaşlar kaleden çıkıyorum ve farkı görün. Evet. Cihan. Cihan'da top. Başladı. Görkem geliyor. Görkem aldı. Evet. Bayağı leş. Yani yorum yapmak istemiyorum sayın seyirciler. Şu an Cihan kendi bir futbolcu gibi gözükmüyor. Cihan benim tanıdığım Cihan değil arkadaşlar. Bitmiş. Evet.
Neyse yeni hatamızdayız. Bu Umut herhalde. Yo, Mete mi? Kim bu amına koyayım? Mete'ymiş. Mete'den güzel pas. İhsan'a. İhsan mükemmel bırakıyor Mete. Mete yapması gerekeni sonunda yaptı. İhsan o kadar uğraştı. Bir şey yapmadı lan. 5-4 anca oldu. İhsan helal oğlum. İhsan'dan futbolcudur, Mete'den hiçbir bok olmaz. Evet, Savaş ağlıyor herhalde. Bilmiyorum, geç burayı. Tamam. Savaş'ta top. Savaş İhsan'la kapışıyor. İhsan oğlum bastır! Bastır! Görkemli top. Mükemmel. İhsan'ın. Evet Görkem. Ya güzel bir denemeydi de yani İhsan o kadar topu güzel almış. Ya bireysellik, ucubelik neyse. Yağız dikti. Kötü bir pas. Deniz Süsler güzel bir kontrol tabii ki. Süsler ilerliyor. Süsler şu anda pür dikkat. Süsler bıraktı. Görkem bırakır mı? Vurdu, gol oldu. Evet. Güzel bir gol. 5-5. Beraberliği yakalıyoruz. Beraberliği yakaladık. İkinci yarı çok mu hızlı başladı? Bence acayip hızlı başladı arkadaşlar. Çünkü burayla çok uğraşmadım. Sadece golleri koydum falan. Evet arkadaşlar, Mete geldi. Mete verdi. Bu kim? Umut bıraktı. Çağlar! Çağlar mutluluktan götünü siktirmediği kaldı. Evet. Mükemmel. Süper. Öne geçti. Bir anda formalılar pardon. Evet arkadaşlar, hep iyi anları koyacağız. Görkem <laughs> burada yani daha kötü olamaz derken yine Mete'nin önünde kalıyor. Bombeleş bir gol. Yani Mete'nin hiçbir olayı yok. Bir de seviniyor utanmadan. Rakibe saygısızlıktan sarı kart çıkardım Mete'ye burada arkadaşlar. Sorun yok. Evet, Görkem de top. Yine önü bomboş. Vurur, ne yapar? Bireysel. Bireysel abi bu adam. Vurur derken Umut'a bıraktı. Umut bırakamıyor. Çağlar gelişine koyar mı oradan? Çağlar gel. Arkadaşlar Çağlar bu saatten sonra halı sahalara çok gelmesin arkadaşlar. O vole. Bir de vole diyor utanmadan. Neyse. Evet arkadaşlar, Mete. Oh, Mete Kuzey'i koydu, döndü, bitirdi. Bak bak, Serhat orada savunuyor. Pasa bak. Mete'ye bak. Umut at artık onu ve attı. Mete'nin pası ben bu dünyada hiçbir yerde görmedim arkadaşlar. Bu pasla beraber 8-5'lik skor başlıyor ve maçın 90+2. dakikasındayız. Maç bitmeye çok yakın. Cihan son golü atıp bir ümit aramak istiyor. Canefe'de top. Canefe çok güzel bir pas derken ooo. Demir çıktı, yoksa yine mi? Bu sefer Serhat var. Bu sefer orada Serhat var. Cihan açtı. Çağlar uzaklaştırıyor bu sefer. Umut önün bomboş. Umut ver pasını. Görkem. Görkem Cihan kurtarıyor ve maçın son düdüğü geliyor arkadaşlar. İyi akşamlar sayın seyirciler. Bu da sizi güzel bir tablomuzla maçı uğurlamak istedik. İyi akşamlar. Buradan Galatasaray Bayern'e yenildiği için hakeme hatalı diyenlerin hepsinin amına koyayım. Fenerbahçe bu akşam inşallah kazanacak. İyi akşamlar.